Eve gece saat 11 gibi gelmiştim. Ofiste geç saatlere kadar çalıştıktan sonra bir de bara geçmiş, gece iyice ilerlemişti. O noktada 4 kadeh içmiştim ve yorgundum. Kapıdan sendeleyerek girerken resmen ayakta uyuyordum. Kanepeye uzandım ve YouTube izleyerek takılmaya başladım. Lüks bir cruise gemisi turu izlerken uykuya dalmak üzereydim ki ön kapının açıldığını duydum. Hafifçe doğrulup başımı yana çevirdim. Tam o sırada oda arkadaşımın içeri girdiğini gördüm. Ceketini dolaba astı. Hiçbir şey demedi ve yavaşça odasına yürüdü. Bu durum gayet normaldi. Yaklaşık 3 aydır onunla yaşıyordum ve bu sürede çoğu alışkanlığını fark edecek kadar tanımıştım. Adam genelde onunla konuşulmadığı sürece konuşmazdı ki bu benim için hiçbir sorun teşkil etmiyordu. Ayrıca kendi tarafını temiz tutar, pek sorun yaratmazdı. Gerçekten şikayet edecek bir şeyim yoktu. Tekrar YouTube izlemeye döndüm ve 5 dakika sonra onun odasındaki duşun açıldığını duydum. Yine bir gariplik yoktu. O sırada gözlerim yarı açık bir şekilde boks özetleri izlerken uyuyakalmışım. Karanlıkta uyandığımı hatırlıyorum. Başım ağrıyordu. Boğazım kupkuruydu. Yavaşça doğrulup sersemliğin biraz olsun azalmasını bekledim. Nihayet kendime geldiğimde telefonumu aldım ve saate baktım. Hatırladığım kadarıyla sabah 3.30 civarıydı. Açlıktan ölüyordum. Bu yüzden buzdolabına doğru yöneldim. İşte o zaman fark ettim. Arkada yumuşak ama sürekli bir ses vardı. Bu sesi tam olarak anlamam birkaç saniyemi aldı. Duş sesi. Birden dün gece olanlar kafamda canlanmaya başladı. Bardaki içkiler, eve Uber ile dönüş, laptop, kanepe, oda arkadaşımın eve gelmesi ve duşun açılması. Bir süre durdum, anlamaya çalıştım. Belki yatmaya gitmiş ve duşu kapatmayı unutmuştur. Kafamı salladım. Böyle bir şeyin olmayacağını düşündüm. Peki belki kayıp düştü. Bunun ne anlama gelebileceğini fark edince hızla odasına koştum ama banyosunun kapısının kilitli olduğunu gördüm. Kapıya vurmaya başladım. "Hey dostum, iyi misin?" Cevap yoktu. Kapıyı kırmayı düşündüm ama önce 911 aramaya karar verdim. Telefonumu çıkardım ve o sırada okunmamış bir mesajım olduğunu fark ettim. O da arkadaşımdan gelen bir mesaj. "Hey dostum, uyuyamadım. Bu yüzden kız arkadaşımın evine gittim. Ne zaman döneceğimi bilmiyorum." Mesaj 2 saat önce gönderilmişti. Banyo kapısına baktım. Sonra tekrar telefonuma. Bu işte her şey yanlış görünüyordu. Bir kere oda arkadaşım bana nadiren mesaj atardı. Hele ki dışarı çıkacağını hiçbir zaman söylemezdi. Ayrıca onun bir süredir tek olduğunu ve kesinlikle bir kız arkadaşı olmadığını biliyordum.
Ve en önemlisi, duştaki kimdi o zaman? Onu aradım. Cevap yok. Birkaç mesaj gönderdim ama yine yanıt gelmedi. Masasına gidip baktığımda anahtarlarının ve cüzdanının hala laptopunun yanında olduğunu gördüm. Bu noktada kafam iyice karışmıştı ve oradan çıktım. Oturma odasına döndüm ve ışıkları açtım. Apartmanda daireler çizerek yürüyordum. Hem olanları anlamaya çalışıyor hem de duş sesini, bu kadar korkutucu bir hale gelebileceğini asla hayal etmediğim o sesi duymamaya çalışıyordum. Bir süre sonra mutfak tezgahında bir şeyin titreştiğini duydum. Gidip baktım ve bunun bir telefon olduğunu gördüm. O da arkadaşımın telefonu. Artık paniklemeye başlamıştım. Hemen anahtarlarımı kapıp daireden fırladım. Koridordan aşağı koştum. Merdivenlerden lobiye indim ama bu bile yeterince uzak gelmedi. Bu yüzden karşıdaki McDonald's'a gittim. Bir süre orada oturup polisi aramayı düşündüm ama nedense bunu yapmak için fazla gergindim. McDonald's'ta kimse olmasa da orası da boğucu gelmeye başladı ve dışarı çıkmaya karar verdim. Dışarı çıkar çıkmaz izleniyormuş gibi hissettim ve bakışlarımın apartmana doğru kaydığını fark ettim. Balkonuma bakmaya başladım ve orada birinin durduğunu gördüm. Karanlık bir figür, hareketsiz bir şekilde duruyordu. Neredeyse bir mankeni andırıyordu ama bir manken değildi. Daha dikkatli baktığımda hafifçe sallandığını görebiliyordum. Olduğum yerde dona kaldım. Zihnim gördüklerini anlamakta ya da kabul etmekte zorlanıyordu. Bu benim oda arkadaşım değildi. Fazla uzundu. Aslında tanıdığım herhangi biri için de fazla uzundu. Başı neredeyse üst katın balkonuna değecek gibiydi. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım detaylarını seçemiyordum. Karanlık ve mesafe bunu açıklamak için yeterli olabilir ama bunun beni başka bir sonuca yönelttiği bir şey vardı. Bu şey gözlemlenebilecek hiçbir detaya sahip olmayan yalnızca saf karanlıktan oluşmuş bir varlık gibiydi. Tabii ki içgüdülerim buradan defolup gitmemi söylüyordu ama kafamdaki bir ses bana bunun peşimden geleceğini söylüyordu. McDonald's'a geri döndüm ve kendimi tuvalete kilitleyerek nihayet 911'i aradım. Operatöre birinin evime girdiğini, fark edilmeden kaçtığımı ancak hala içeride olduklarını söyledim. Bu, durumu deli gibi görünmeden en doğru şekilde anlatan hikayeydi. Operatör birilerini göndereceklerini ve beklememi söyledi. Tuvaletten çıktım ve kırmızı mavi ışıkların karanlığı yararak geldiğini görene kadar çıkışa en yakın masada bekledim.
Polisler geldiğinde onları karşılamak için dışarı çıktım. Balkona baktım ama boştu. Yine de oturma odasının kapısı açık bırakılmıştı. Bana tonlarca soru yönelttiler. Davetsiz misafir silahlı mıydı? Kim olabileceği hakkında bir fikrim var mıydı? Niyetleri neydi? Hiçbirini bilmediğimi söyledim. Çözemedim dedim ama sorular bitmek bilmedi. Sonunda neredeyse bağırarak yukarı çıkıp kendilerinin bakması gerektiğini söyledim ve sanırım sesimdeki korku durumu ciddiye almaları için yeterliydi. Benden girişte beklememi istediler ve binaya doğru ilerlediler. Uzun bir süre orada bekledim. Aşağı indiklerinde bana ne söyleyeceklerini düşünerek giderek daha da endişeleniyordum. Birkaç dakika sonra sessizlik bir el silah sesiyle bozuldu. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Başka ne yapacağımı bilemeyerek beklemeye devam ettim. Silah sesinin ardından sessizlik içinde 20 dakika geçmişti ve memurlar hala aşağı inmemişti. Çok geçmeden uzaktan başka polislerin yaklaştığını duydum. Kısa bir süre içinde 4 polis arabası daha geldi ve sahne tam bir kaosa döndü. Memurlar ya birbirlerine ya da telsizlerine sürekli bağırıyorlardı. Daha fazla soru üzerime yağıyordu ve hiçbirine cevap veremiyordum. Sonraki birkaç olay dizisi çoğunlukla bulanıktı ama binanın tahliye edildiğini, komşularımın dışarı çıkarıldığını, korkmuş ve kafası karışmış insanların polisler tarafından yönlendirildiğini hatırlıyorum. Memurlar daha da telaşlanırken daha fazla dağınık silah sesi ve bazı çığlıklar duyduğumu hatırlıyorum. O andan sonra hafızamda bazı boşluklar vardı ama beni bir polis arabasının arkasına itelediklerini ve karakola götürüldüğümü hatırlıyorum. Beni bir sorgu odasına götürdüler ve içeride beni bekleyen takım elbiseli sıradan iki adam buldum. Kendilerini tanıtmadılar ve hemen bir dizi soruya geçtiler. Her biri bir öncekinden daha da garipti. Ev arkadaşınız hangi şirkette çalışıyordu? İşinin niteliği neydi? Ev arkadaşınız taşındığınızdan beri dairenize kaç farklı kişi girdi? Gece yarısı ile sabah 3 arasında ev arkadaşınıza ait olmayan sesler duydunuz mu? Gece yarısı ile sabah 3 arasında dairenin dışında duran özellikle uzun insanlar gördünüz mü? Ve en rahatsız edici olanlardan biri, gece yarısı ile sabah 3 arasında uyandığınızda yatağınızın ucunda duran birini gördünüz mü? Eğer gördüyseniz neye benzediklerini hatırlıyor musunuz? Belirgin özellikleri var mıydı? Beni sorgulamaya devam ederlerken ev arkadaşım taşındıktan sonra meydana gelen bazı tuhaf şeyler zihnimde canlanmaya başladı. Sadece başka bir açıklamam olmadığı için hayal gücümün ürünü olarak düşündüğüm şeyler. Evet, sesleri duymuştum. Her zaman ev arkadaşımın uyuduğu benim odamın yanındaki odadan geliyorlardı. Onları duyduğumda her zaman çok yorgundum ama ya genç bir kadın ya da aşırı derin bir sese sahip bir adam gibi geldiğini hatırlıyorum. Hiçbir kelimeyi anlayamıyordum. Her zaman anlamsız gibi geliyordu.
Ve bir keresinde gece yarısı tuvalete gittiğimi hatırlıyorum. Hala yarı uykuluydum ve içeri girerken ışıkları açmadım. Ama gözlerim karanlığa alışmaya başladığında tuvalette zaten birinin oturduğuna yemin edebilirdim. Aşırı uzun birinin. Tabii ki ışıkları açtığımda orada kimse yoktu. O zamanlar bunu geç saat uykusuzluğunun bir ürünü olarak görmek kolaydı ve o zamandan beri bunların hakkında pek düşünmemiştim. Onlara işe yarar bilgiler vermeye elimden geldiğince çalıştıktan sonra takım elbiseliler telefonlarında birkaç dakika boyunca not aldılar. İşleri bitince hızla ayağa kalktılar, iletişimde kalacağız diyerek odadan çıktılar. Birkaç dakika sonra bir polis içeri girdi ve daireye geri dönemeyeceğim için durumu kontrol altına alana kadar beni yakındaki bir otelde ağırlayacaklarını ve onlardan bir çağrı gelene kadar orada kalmam gerektiğini söyledi. Ne oldu diye sordum. Yukarıda ne buldunuz? Bana uzun süre baktı ama derin düşüncelere dalmış gibi değildi. Bana söylemeyi düşündüğü şeyden derin bir tiksinti duyuyormuş gibiydi. Sonunda sadece başını salladı. Bilmiyorum dedi. Yani gerçekten bilmiyorum. Başımla onayladım. Gülümsemeye çalıştım ama eminim onu da beceremedim. Şu an bütün bu olayların ertesi günü ve oteldeyim. Tabii ki uyuyamadım. Doğru düzgün yemek de yiyemedim. Memur henüz beni aramadı. Tahliye ile ilgili internette bilgi aramaya çalıştığımda bulabildiğim tek şey bunun bir yangın nedeniyle olduğu iddia edilen makalelerdi. Lanet olası bir yangın. Güncelleme. Uyuyakalmışım. Şimdi uyandım. Şu an saat gecenin 1'i ve duşta birinin olduğunu duyabiliyorum.